Barbie ve ailesi.
Yehey! Oh, on beş gün fosur fosur uyuyacağım. Ay, bu tatile çok ihtiyacım vardı. Bütün yıl o kadar çok çalıştım ki. Yaşasın, yaşasın, sömestr yaşasın. Ya Can, delirdin galiba. Öğretmenimiz burada sana bakıyor. Yo, hiç de bana bakmıyor. O önündeki karnelere bakıyor. Ha ha ha, yaşasın, yaşasın. Hey Can, Can, bu tatilde size gelebilirim değil mi? Gelebilirsin tabii ki. Yaşasın. Seninle birlikte köpek gezdiririz, evin bahçesinde oynarız. Muhakkak gelmelisin. E, tamam o zaman anneme haber vereyim. Beni size getirsin. Aa, çok güzel oldu bu ya. Of of. Şurada sömestr tatili geldi. Benim kolum kırık. <laughs> Ben halbuki kayağa gitmek istiyordum. Yüzmeye gitmek istiyordum. Buz pateni yapmak istiyordum. Benim bu tatil neyime? <laughs> Bütün yıl o kadar çok çalıştım ki şimdi kolum kırık, evde oturacağım. <laughs> Çok sinir bir şey bu. Çekme beni. Çekme dedim. Çekme. Çekil buradan. Aa, merhaba. Aa, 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 ben de böyle böyle heyecanlandım ya. Ay, e, bugün karne alacağız. <laughs> Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Bize karne verin, karneleri isteriz. Çocuklar, çocuklar, tamam biliyorum çok mutlusunuz. Karne alacaksınız ama lütfen burayı da çocuk parkına çevirmeyelim. Sonuçta okuldayız. Evet, bugün ders işlemeyeceğiz ama lütfen dolaplarınızdaki kitapları alın, sessizce biraz kitap okuyun. Ben de karnelerdeki son hazırlıkları yapayım, tamam mı? Akdeniz, Karadeniz, biz kitapları istemeyiz. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Ya biraz katılımcı olsanıza siz de. Bir tek ben söyleyince yaptırımı olmuyor. Hadi, hadi bana eşlik edin arkadaşlar. Hey bak bak ne diyeceğim sana. Eğer bana eşlik etmezsen bize gelmen için seni davet etmem. Aa tamam. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Akdeniz, Karadeniz, karneleri isteriz. Çocuklar, çocuklar hadi bakalım. Çocuklar, aa bu kadar da sesli olamayız. Şimdi müdür yardımcısı gelecek. Evet tamam peki hadi kitap okumayalım ama o zaman not defterlerinizi çıkarın bakalım. Ödevleri söylemeye başlıyorum. Ee, ödevleri söylemem bittiğinde de zaten karne verme zamanı gelir. Yazın bakalım. bir. Matematik fasikül yedi otuz beş sayfa bitirilecek. Hmm, bakayım başka ne yazmıştım. Ee, Türkçe, Türkçe fasikül beş yirmi dört sayfa bitirilecek. Evet. Heh, hemen unutmadan söyleyeyim. Tatilde yaptıklarınızın kompozisyonu ve bu kompozisyona uyacak bir resim çiziyoruz. Evet, üç oldu. dördü söylüyorum.
Sosyal bilgiler kitabından sekiz, dokuz, on, on birinci üniteler bitirilecek. Evet, bakayım başka neler yazmışım. Ee, bu arada e, ilgi alanlarınızı geliştirmek adına e, herkes istediği bir dersten on tane test çözecek. Testler en az elli sorulu olmalı. Ee, şunu da ekleyelim lütfen. Gezdiğiniz müzeler, sergiler, tarihi yerler fotoğraflanacak, albüm yapılacak ve kısa kısa notlar tutulacak. Evet çocuklar, not almaya devam ediyoruz. Okunacak kitaplar listesi. Evet, kitap bir. Kaşağı, e, Martı iki oldu. E, üç. Denizler altında yirmi bin fersah. Evet, dört. seksen günde Devri Alem. Beş. Şeker Portakalı. Evet. Altı. Saftrik. Saftrik bir, iki, üç. E, yedinci kitabımız Harry Potter bir ve iki. Evet, kitap listemizde bu kadar çocuklar. on beş günde rahat rahat okuyacaksınız. Ya bu ne ya? Şişt, bana bak. Yandık biz oğlum, yandık. Bu ne ya? Bu tatil mi ya? Bu okuldan beter ya. Ben bunların hiçbirini yapamam. Nerede bizim hakkımız? Nerede öğrenci hakkı ya? Of. Aa, Cancığım bir şey mi dedin yavrum? Yok öğretmenim, ne diyeceğim? Bir şey diyecek halimiz kalmadı ki. Bu kadar ödevi kim yapacak ya? E siz yapacaksınız tabii ki. Aa, öyle tatilde boş boş durulur mu? E, öğretmenim tatil zaten adı üstünde boş boş durmak için değil mi tatil? Niye tatil o zaman? <laughs> Ya öğretmenim ben zaten bu kadar kitabı okursam bütün tatilim biter ki benim ya. <laughs> Ya ben bayıldım ya. Harika bir şey. Düşünsenize, okuma kitabı olarak saftirik verdi öğretmen ya. Müthiş bir şey bu. Ya evet, bakın böyle iyi tarafından da bakabilirsiniz. Evet çocuklar, ödevlerinizi yazdığınıza göre şimdi karnelerinizi vereceğim. Evet, şimdi karnelerinizi teker teker dağıtacağım. Evet sevgili Can. Geliyorum öğretmenim. Yuhu ya, harika bir şey bu. Hey, bütün derslerim çok iyi, yaşasın. Annem ve babam bana ne alacaklar acaba? <laughs> Ay, ama karneye sevilecek halim bile kalmadı. Bu kadar ödevi ben nasıl yapacağım ya? Çok büyük haksızlık bu ya. Of, bunca dersi nasıl yazacağımı bilemiyorum. Ama neyse, ha, bu kadar ödevle zaten bütün tatilde evde oturmamız gerekecek. Oh, yaşasın. Can da bana nispet yapamayacak. Hep ödev yapacağız, hep ödev yapacağız. <laughs> Kolum kırık olduğu için yazmalı ödevler konusunda öğretmenim beni hoş görür. Oh, kitap okurum, kitap okurum, yaşasın. Evet çocuklar, karnelerimizi de aldığımıza göre artık çıkabiliriz. Bugün servisler erken kalkacak. Hadi bakalım, hepinize şahane, güzel bir tatil diliyorum. Evet çocuklar, bu arada yani size o kadar kitap listesi verdim, o kadar fazla ödev verdim ki pes doğrusu. Demek hepsini yapacaksınız ha? Ah sizi yaramazlar. Evet, ben size şaka yaptım. Hatta anlayın diye Saftirik dedim, Harry Potter dedim. Yani bunlar sizin özel okuyacağınız kitaplar çocuklar. Ders müfredatlarında yok. Ama yine de hiçbirinizin aklına gelmedi. <laughs> Size şaka yaptım. Evet, herkese şahane bir tatil diliyorum. Bol bol dinlenin, uyuyun, e, oynayın, sokağa çıkın, gezin, tatile çıkın, büyüklerinizi ziyaret edin, birbirinize gidin. Harika bir tatil diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Barbie ve ailesi.